Merhaba. Öncelikle Genç MS web sitesinin kendisi de genç bir başlangıç yaptı. Yayına başlamasını kutluyorum. Başarılar diliyorum ekibe. Hararetle savunanlardan biri de benim. Özellikle genç hastalarımızı hedefleyecek böyle bir bilgilendirme ve kendilerinin bir tartışma ortamı bulabilecekleri, dayanışma ve paylaşma ortamı bulabilecekleri bir sosyal paylaşım sitesi olması önemliydi bizim için. Çalışma grubu özellikle Türk Akademik MS topluluğunun akademik kalitesini, düzeyini yükseltmek için var. Hastalarımıza yönelik bilgi akışının sağlıklı bir şekilde ulaşması için var. Genç arkadaşlarımızın, özellikle nöroloji alanında yetişen arkadaşlarımızın MS gibi zorlu bir araştırma sürecine kazandırılması için var. Biz bunu özellikle çok önemsiyoruz MS Çalışma Grubu üyeleri olarak. Ayrıca gündemdeki konuların cevaplanması, gerek akademisyenlere ulaştırılması, gerek MS'e yakın duran ya da MS konusunda daha herhangi bir çalışma yapmamış arkadaşlara ulaştırılması açısından önem taşıyor. Bunun dışında kongre faaliyetlerimizi birlikte düzenliyoruz. İhtiyaç, gündemdeki ihtiyaç, sıcak konuları, ihtiyaç gösterdiğimiz alanda en çok sorulan soruları yanıtlamak üzere hazırladığımız programlar oluşturmak üzere bir araya geliyoruz. Yapılan seminerler, ortak interaktif çalışmalar, öğrencilere ulaşan bazı çalışmalar yürütüyoruz. Artı her şehirde bazı MS çalışma grupları üyeleri arkadaşlarımız o şehrin çalışma gruplarını oluşturabiliyorlar ve o şehirdeki eğitim düzeyini yükselten, MS'e yine ilgiyi artırmaya yönelik bazı toplantılar yapıyoruz. Örneğin Ankara'da MS Çalışma Grubu'nun bünyesinde Ankara Çalışma Grubu olarak da MS'le uğraşan arkadaşlar, MS hastalarını daha çok gören arkadaşlar ya da bu alanda uzmanlaşmak isteyen arkadaşlar ayda bir kez toplanıp vakalarımızı tartışıyoruz. Makale saatleri yapıyoruz. Gündemde ne var? Yeni bilgiler olarak neler var tartışabileceğimiz ve birlikte yapabileceğimiz araştırmalar neler? Onları gözden geçiriyoruz. Çalışma grubumuz Türk Nöroloji Derneği'nin çatısı altında bu amaçla, bu saydığım amaçlarla özellikle akademik faaliyet yürüten ama hiçbir zaman hastalara da uzak durmayan, onların bilimsel sorularını da cevaplamaya yönelik önemli bir görev gördüğünü düşündüğüm bir alan. Bununla birlikte tamamlayıcı olarak Bilimsel.org web sitemiz var. MS çalışmalarının duyurulması, hastalara yönelik bilgi birikiminin paylaşılması ve aktarılması. Bu alanda yetişen, yine biraz önce bahsettiğim gibi misyonumuz olan, çalışma grubunun önemli misyonu olan bu alanda yetişecek genç akademisyenlerin yetiştirilmesi, Onların bilimsel düzeyinin yükseltilmesi adına bu bir paylaşım sitesi, yine aynı şekilde vakalar tartışılıyor, toplantılar duyuruluyor. Öncelikle hastalarımıza yönelik en çok sorulan soruları yanıtlayacak şekilde bir soru cevap sistemiyle hastalara bilgilendirme çatısı oldu. En çok merak ettikleri soruları sorup sağlıklı bilgiler edinebiliyorlar. Biliyorsunuz multiple sklerozda Google'ı veya bir başka bilgilendirme sitesini açtığınızda çok yanlış bilgilerle birdenbire zihinler dolabiliyor. Bir bilgi kirliliği var. Bunu tabii genç beyinlerin bu konuda daha önce herhangi bir şey duymamış, yeni tanı aldığında araştıran beyinlerin bir anda süzebilmesi de mümkün değil ve gerçek bir panik ortamında doğurabiliyor. Çok olumsuz bilgilerin ortaya saçılması, dökülmesi anlamında bazı yanlışlar var bu sitelerde. Çünkü bu hastalık çok farklı yüzleri olan, çok farklı görünümleri olan bir süreç, kronik bir süreç. Çok farklı tipleri, çok farklı alt grupları var. Dolayısıyla hiçbir hasta birbiriyle birbirini kıyaslamayacak farklı özellikleri olan hastalar tamamen bireysel olarak tedavinin planlanmasıyla beraber çok iyi noktalara da varabiliyorlar. Baştan olumsuz fikirlerin oluşmasını hiç istemediğimiz bu tip bir bilgilenmeyi önlemeye çalıştığımız bir araç bu aynı zamanda bizim için. MS çalışma grupları hastalara da ulaşan, hasta dernekleriyle de iç içe çalışan, organik bağları olan gruplar muhakkak. Bizim hastalarımız tabii biraz daha sosyal sorumluluk alma konusunda daha çekingen davranabiliyorlar, inisiyatif almayabiliyorlar. Bu işin profesyonellerine bırakma eğilimindeler. Halbuki her hastaya düşen bazı görevler var ve bu görevleri alanlarını genişleterek, yer alarak, bulunarak o MS derneğinin, hasta derneğinin faaliyetleri arasında bulunarak daha küçük adımlarla başlayarak çok büyük adımlara ulaştırabilirler. Biliyorsunuz paylaşarak çok şeyler aşılabilir. Birincisi bu. İkincisi bunlar birer sivil toplum örgütleridir. Her birimize düşen görev vardır. Çok iyi hastalarla daha zor durumda olan hastaların kaynaşması, zor durumda olan hastalara umut getirmektedir. Birlikte ortak güzel işlerin yapılması, el uğraşı işleri, koro çalışmaları var, onların birlikte yaptıkları geziler var. Hayatın paylaşılması, hayatın içinde olunması çok büyük önem taşımaktadır. Engelleri biz beyinde görüyoruz. Yoksa bedensel ve fiziksel engeller asla kısıtlayıcı olmuyor. Dolayısıyla öncelikle beyindeki engellerin aşılması lazım. Bu anlamda Türk hasta grubumuzun biraz daha inisiyatif alması açısından çalışıyoruz. Bunlar önemli. Ayrıca tabii MS hasta dernekleri, birçok hasta derneğinde olduğu gibi gönüllü teşkilatlar Ve tabii bunlar bağışlarla hayatiyetlerini sürdürebiliyorlar. Bu bağışların artabilmesi lazım. Daha iyi durumdaki hastaların hasta yakınlarını harekete geçirmesi lazım belki. Bu konuda bir farkındalık oluşturmak da bu derneklerin işlevi. Bunu şu ana kadar artan bir ivmeyle yapabiliyor derneklerimiz ama tabii özellikle MS Farkındalık Haftası'nda, Mayıs'ın genellikle ikinci haftasında böyle bir hem medyada hem toplumsal düzeyde bazı çalışmalar yürütüyoruz bilinirliğinin ve farkındalığının artması açısından. Kronik bir hastalık, çeşitli farklı yüzleri ve gidişleri olan bir hastalık, zaman zaman zor yönlerini görebildiğiniz bir hastalık. O nedenle dayanışma, paylaşım ve bu derneklerin maddi olarak da desteklenmesi önem taşıyor. MS'li bireylerin örgütlenmesini önemsemek bizim vazifemiz açıkçası. Bu konuda hepimizin görevleri oldu. Gerek akademik düzeyde, gerek sadece akademik düzeydeki görevlerimizde kalmadık. Sivil toplum örgütlerinde de zaman zaman yöneticilere yardımcı olmak, hasta derneklerinde biz bizzat inisiyatif almak istemeyiz. Bunlar gönüllü derneklerdir. Hastaların bu alanda yetişmesini, inisiyatif almasını isteriz. O nedenle biz onlara danışmanlık yaparız. Bu anlamda kuruculuk, danışmanlık bu anlamda her aşamada birçok arkadaşımın olduğu gibi ben de görevler aldım ve severek de almaya devam ediyorum. Şu anda daha çok Ankara MS Derneği'ne gerek bilimsel danışmanlık açısından gerek zaman zaman belli toplantılarda aralarında olarak yardımcı olmaya çalışıyorum ve sevdiğim görevlerimden bir tanesi de bu. Evet, akademik MS topluluğumuzun MS camiasının dünya çatı örgütleriyle ilişkisine de biraz gelirsek, Multiple Skleroz Hasta Dernekleri de bizim bilimsel büyük çatımız, evimiz, Türk Nöroloji Derneği ve onun çalışma grubu olarak, Multiple Skleroz Çalışma Grubu olarak çok aktifiz bu konuda. Bunu hakikaten iftiharla söyleyebilirim arkadaşlarım adına, çalışma grubumuz adına. Yayınlar, bilimsel orijinal yayınlar yapmak, çok yeni bir kitabımız çıktı. Bunun da burada da sizinle paylaşmak isterim. Olgularla Multiple Skleroz tamamen çalışma grubumuzun bir etkinliği, bir faaliyetidir. Burada özellikle multiple skleroz konusunda yetişmek isteyen arkadaşlarımızın hem ilgisini çekmek hem de bu konuda bilgilenmelerini, değerlerinin artması için çok güzel vakalar her yönüyle radyolojik tanı ve tedavi planlarıyla burada aktarılmıştır. Bu güzel bir faaliyetimiz oldu. Övünçle söyleyebilirim. Çalışmalar ulusal ve uluslararası düzeyde yürüyor. Birçok derneklerin üyesiyiz. O derneklerde gerek akademisyen olarak gerek sosyal paylaşımlar çerçevesinde bir arada bulunabiliyoruz. Ortak çalışmalar yapabiliyoruz. Birçoğumuz yurt dışına konuşmacı olarak görev aldık.
Mümkün olduğu kadar gündemi takip etmek lazım. Multiple skleroz sürekli gelişen bir alan, bilimsel çalışmaların çok yoğun olduğu yürüyen bir alan. O anlamda da uluslararası toplantıları çok sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Ve tabii iftiharla söyleyelim ki ülkemizde MS alanında tedavi düzeyi oldukça yetkin. Hem ilaca ulaşmak bakımından hem de bu konudaki yetkin isimlere ulaşmak bakımından hastalarımızın çok önemli bir sorunu olduğunu zannetmiyoruz. Biz her zaman onların yanındayız diye bitireyim isterseniz bu röportajı. Teşekkür ediyorum.